Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben size mutfağımda evde bulgur nasıl yapılır, doğal bulgur, onları göstereceğim. Yani bazı kısımlarını gösteremedim. Anlatacağım onları sadece arkadaşlar. Benim şöyle şurada gördüğünüz gibi buğdaylarım. Biraz daha var, bir miktar daha var. Ben sadece size bir kısmını gösteriyorum. Onları önce buğdayları suda haşladık arkadaşlar. Buğdaylar yumuşayana kadar haşladık. Haşladıktan sonra buğdaylarımı suyun içinden alıp altına bir nevresim serip daraçamda kuruttum arkadaşlar. Üzerine örttüm toz olmasın diye buğdaylarımı kuruttum. Daha sonra kuruduktan sonra buğdaylarımı aldım. Tepsiye koydum ve şöyle bir çöplerini ayıklayacağım arkadaşlar. Şu şekilde olan çöplerini ayıklayacağım. Tahıllar olduğu için şöyle bir yabancı bitkiler var. Yani arpa bunlar aslında ama yine ayıklamak istiyorum. Bazen de taş da olabiliyor. Taşını, çöpünü şöyle bir buğdaylarımı ayıklayacağım. Daha sonra bunun makinesi var. Makinesiyle bunu bulgur haline getireceğiz arkadaşlar. Eğer yapabilirseniz evde kendinize yapabilirsiniz. Bazı evlerde büyük dibekler vardı. Önceden annelerimiz bunu evde yapardı. Önce bir döverlerdi, kepeğini ayıklarlardı dibekle. Daha sonra böyle değirmen taşları vardı. Onunla yararlardı ve yiyecek kıvama getirirlerdi. Ama şimdi benim evde böyle bir imkanım yok. Ben yapamıyorum. Ve bunu makinesiyle yaptıracağım. Yapılmış halinde sizlere tekrar göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar buğdaylarımın hepsini ayıkladım. Şöyle gördüğünüz gibi şunlar böyle bir çöpleri. Ben şöyle bir işlem yapıyorum arkadaşlar. İş kolaylaştırmak için. Böyle çok küçük olanları veya toz olanları, küçük tozlar var. Küçük küçük böyle o tohumlar var. Onlardan kurtulmak için şöyle bir süzgüden buğdaylarımı geçiriyorum arkadaşlar şu şekilde. Siz isterseniz bu işlemi bulgurunuzu, buğdayınızı kaynatmadan önce de yapabilirsiniz. Ama ben önce yapamadım. Sonra yapıyorum. Hala daha göremediklerim var. Şu şekilde. Küçük yabancı ot tohumları, küçük toprak falan varsa bu yolla buğdayınızı temizliyorsunuz arkadaşlar.
Bu şekilde. Ve ince bir eleğiniz de olabilir. Biraz seyrek eleğiniz de olabilir. Onunla da bu işlemi yaparsınız. Şöyle bir gördüğünüz gibi nasıl dökülüyor sizi göstermek istedim. Bu şekilde bütün buğdaylarımı bu şekilde temizleyeceğim arkadaşlar. Bundan sonra makineye göndereceğim. Arkadaşlar, buğdaylarımı da makinede yardırdım. Şöyle gördüğünüz gibi bulgur haline geldi. Bunun makinesi var. Bu şekilde yardırdık. Daha sonra bunun kepeği oluyor. Kepeğini dışarıda altına bir nevresim serip bir rüzgarlı havada savurduk arkadaşlar. Şöyle bu şekilde, şöyle yukarıdan kepeğinde rüzgar aldı götürdü. Şu anda bu bulgur hale geldi. Bulgurumuz istediğimiz zaman tüketmeye hazır arkadaşlar. Evde doğal bulgur. İmkanınız varsa bunu yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.